Merhabalar. Emeklilik ve çalışma hayatı ile ilgili sorularımıza Adem Bey ile birlikte cevaplandırıyoruz. Ekrana yansıyan mail adreslerinden ya da telefon numaralarından sorularınızı bize iletebilir, eleştirilerinizi ya da merak ettiğiniz diğer şeyleri bizimle paylaşabilirsiniz. Hoş geldiniz Adem Bey.
Hoş bulduk Bilge Hanım, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Sizi yoracağız bugün. İlk sorumuzla başlayacağım. Hazır mısınız?
Hazırım.
Tamam madem. İlk sorumuz Kocaeli'nden bir bayan izleyicimizden. Soru şöyle. Babam 2 Mart 1967 doğumlu. Haziran 1994'te taksicilik yapmaya başladı. Bağkurlu oldu. 01.10.1990'da başlayan 81 günlük sigortası da var. Mevcut yasalara göre emekli olabilmek için ne zaman ve ne kadar prim yatması lazım? Askerlik borçlanmasını da koyarsak ne zaman emekli olabilir?
Ya bunun cevabı çok basit. 15 yıllık tamı tamamına primlerini ödediğinde 58 yaşını tamamladığında emekli olur. Ama daha hızlı emekli olabilmesi için işte 25 yıllık sigortalık süresini tamamlaması lazım. Bu sürede taksicilik yaptığı süreden ayrılıp SSK'lı olması lazım. Son 7 yıla giriyor. 3,5 yıl SSK'ya prim ödemesi lazım daha erken emekli olabilmesi için. Ya da taksicilikte 90 yılında başlayan o ilk sigortalığını, askerliğini borçlanarak 89'a düşürüp hem yaştan daha erken emekli olabilir hem gün sayısından daha erken emekli olabilir ama hep SSK adına söylüyorum bunları. O da zor bir tercih. O yine sanki Bağkur'dan emekli olma yoluna doğru gidiyormuş gibi gözüküyor. Orada 25 yılını tamamlarsa tabii ki 58 yaşını beklememiş olacak. Bu sefer 52 yaşında ya da askerliğini borçlanırsa 51 yaşında da emekli olabilir. Ama taksicilik yaptığı süreyi Bağkur'a primi ödemeyle devam ettirirken oradan ayrılır. Ya ben daha erken emekli olmak istiyorum, 3,5 yılda SSK'lı bir yerde çalışıyorum derse o zaman daha erken emekli olabilir.
Diğer sorumuz da Sivas'tan gelmiş. Açıkçası birçok kişinin de bu soruyu merak ettiğini düşünüyorum. 1976 yılında SSK'lı işe başladım. 2002 yılında da emekli oldum. Emekli olduğum aydan beridir aynı iş yerinde destek primi ödeyerek çalışıyorum. İşi bırakmak istiyorum ama işveren tazminat ödemeyeceğini belirtiyor. 14 yıllık kıdem tazminatımı da yakmak istemiyorum. Nasıl bir yol izleyebilirim demiş.
Bilge Hanım, bu tür soruları çok alıyorum ben. Yolda yürürken de bana soruyorlar bunları ya da telefonla da soruyorlar. En çok aldığım sorulardan bir tanesi bu. Şimdi 4850 sayılı İş Kanunu ilk defa çalışmaya başlayacak veya fasılı çalışan insanlarla ilgili düzenlenmiş bir yasa. Yani aktif çalışanlarla ilgili emeklilerin çalışma hakkını düzenleyen bir yasa değil 4850 sayılı kanun.
Dolayısıyla tazminat hakkı da 4850 sayılı kanunun içine konmuş. Yani bir insan ücret karşılığı bir yerde çalışıyorsa hangi şartlarda kıdem tazminatı alırı 4857 sayılı yasa kriter kriter koymuş. Emeklilerle ilgili öyle bir madde yok. Ha, emekliye sosyal güvenlik destek primi ödeme koşuluyla çalışabilirsin hükmü verilmiş yasayla. Emekli, hey emekli, eskiden çalışmaya başladığı zaman maaşın kesiliyordu. Ya maaşını durduracaktın, öyle işe girecektin ya da kaçak çalışacaktın. Müfettiş marifetiyle seni tespit ettiğinde yine ilgili kurum maaşını kesecekti. Ha, bir yasa çıktı, emekliler çalışabilirsiniz dendi. Nasıl çalışabilirsiniz? İşverenizi zorlayarak. Ben çalışabilirim ama benim adıma siz sosyal güvenlik destek primi öderseniz çalışırım. Onu da sigortalıya yüklemiş, emekliye yüklemiş yasa. Yani burada kıdem tazminatı hakkı nasıl olabilir? Çok kıymetli bir elemandır, sanatkardır. İşveren de onun emekliliğinden sonra vazgeçmez ondan. Ne olur Hakkı Usta, Hasan Usta, benim sana ihtiyacım var. Emekli maaşı alıyorsun ama gel çalış. Patron ya ben çalışırım ama bir sözleşme yapalım. Kaç yıl çalışırsam o yılın tazminatını da alırım senden diye ikili bir sözleşme yaparlarsa o zaman alma hakkı var tabii.
Diğer bir sorumuz da şöyle. Malum medya sektörü genişlemesiyle birlikte çocuk oyuncularının da sayısı arttı. Birçok çocuk bir gün ya da iki gün için sigortalanıyor ve geri çıkıyor. İzmir'den gelen soru da bununla ilgili aslında. 15 yaşından küçük çocuğumu sigortalı yaptım, geçerli olacak mı?
Yapmış artık. Yani yaptığına göre geçerli. Eğer o iptal edilmeyen bir başlangıçsa, sigortalık başlangıcı veya orada çalışılan gün sayısı bir tespitle iptal edilmediyse o artık 15 yaşındaki o çocuğun veya sigortalının sigortalık başlangıcıdır. Geçerli bir hizmet.
Peki bu anlamda bir ya da birkaç gün olması herhangi bir problem yaratıyor mu?
Hiçbir problemi yok. Yasa diyor ki bir gün sigorta primi olan bir sigortalının başlangıcı o günün yattığı gündür. Yani o gün hizmetin geçtiği gün onun sigortalık başlangıcıdır. Hani paranın yattığı yanlış anlaşılmasın diye düzelteyim orayı. Para çünkü bir ay sonra yatıyor biliyorsun. Hizmeti yaşıyor sigortalı, çalışıyor. Ama biz onu ifade ederken çalışmanın geçtiği o ilk gün, paranın yattığı ilk gün gibi mütalaa ettiğimiz için ilk gün geçerlidir. Bir gün yeterli.
Peki benim 4,5 yaşında bir çocuğum var. O anlamda onun medya sektöründe bir gün ya da iki gün çalışması ilerleyen dönem için bizim için bir avantaj sağlayacak mıdır?
Artık 5510 sayılı yasa tamamen 1.10.2008'den sonra yürürlüğe girdi. Çalışma koşulları tamamen nasıl emekli olunacağıyla ilgili kriterler konmuş. 3 yaşında, 5 yaşında, 4 yaşında artık 1.10.2008 öncesi, daha doğrusu 31 Mayıs 2008 öncesi o furyada elde edilen hak gibi bir hak yok artık.
Çünkü 2 yaşında sigortalı olsa onun emekli olacağı günü belli artık. Hani 2 yaşında, 10 yaşında, 5 yaşında sigortalı olduğunda, numarayı aldığında, gün sayısını elde ettiğinde 10 yıl daha önce emekli olacaktı. 8 yıl daha önce emekli olacaktı gibi bir şey yok artık.
Yani bu anlamda bizim avantajlı olduğumuz dönem kapandı.
Bitti. Hayır, avantaj olarak şöyle bir avantajı var.
Çocuklarımızın.
Sigortalı olmuş olacak. O ciddi bir avantaj zaten. Hayata atılmış olması ciddi bir avantaj. 3 yaşında veya 5 yaşında.
Adem Bey, sizin sorularınızı sorarken arada kendi sorularımı da ekliyorum. En azından onlar da aradan çıkıyor. Benim için de çok keyifli oluyor. Ama tabii bu arada mailler bir türlü bitmiyor. Yine başka bir mailimiz var. Balıkesirli bir izleyiciden, Ahmet Bey'den gelen soru şöyle. Daha önce farklı sosyal güvencem vardı. Hangi kurumdan emekli olup aylığa bağlanabilirim?
En son bağlı olduğum kurumdan ama biliyorsunuz 1 Haziran 1983 yılında 2829 sayılı bir kanun çıktı. Bu kanun da son 7 yılda hangi sosyal güvenlik kurumunda hizmet fazla ise emeklilik işlemini o kurum yapar diye o yasa çıktı. Eskiden şöyleydi o yasadan önce, 1 Haziran 83'ten önce son kurum bir gün iki gün bile çalışsan hangi kurumdasın? Bağkur'dan ayrıldın, 3 gün SSK'da çalıştın. SSK emekli aylığını bağlıyordu. Öyle olunca da Bağkur maaşları düşük olduğu için o tarihlerde herkes SSK'lı olma için büyük mücadele sarf ediyor. Kimse Bağkur'dan emekli olmuyordu. Kolay emeklilikti yani SSK'da ve daha yüksek maaş almayı işte sağlıyordu. Bu nedenle o yasa çıktı, 2829 sayılı kanun. Dedi ki en azından 3,5 yıl çalışın bari. Yani bir gün iki gün sigortalı olarak sigortanın kasasını boşaltıyorsunuz, erken emekli oluyorsunuz ve daha yüksek maaş alıyorsunuz. Ama en az 3,5 yıl bir bedel ödeyin, sigortalı olun. Ondan sonra SSK'dan maaş bağlansın diye. Sonra o gelişti tabii. Çok da işe yaradı. Çünkü emek sandığı da var, Bağkur'da var, SSK'da var. Son 7 yıl yani 2520 günlük fiili hizmet içinde 3 kurum çalışması da olabilir. Yani bir sigortalı düşünün. Hem emek sandığı olabilir o son 7 yılda, hem Bağkurlu olabilir, hem de SSK'lı olabilir. Bu 3 kurumun içinde hangisi fazlaysa o zaman 1260 olmuyor. İşte birinde 800, birinde 900, birinde 1000 günde olabilir. Orada hangisi fazlaysa emeklilik işlemini o kurum yapar. O kurum kendi şartlarına göre emeklilik aylığını bağlar.
Diğer sorumuz da şöyle. Yine çalışan emeklilerin merak ettiği bir soru bu. SSK'dan emekliyim. Özel bir sektörde sosyal sigortalı olarak çalışıyorum. Bunu Sosyal Sigortalar Kurumu'na bildirmem gerekiyor mu? Bildirirsem emekli maaşımdan kesinti olur mu? Ayrıca çalıştığım özel sektörden işten çıkarılırsam bana tazminat ödenir mi diye soruyor Ahmet Bey.
Bir kere emekli sosyal güvenlik destek primi ödeme koşuluyla çalışabilir. Bunu SGK'ya sigortalı bildirmeyecek, sigortalı işvereni zorlayacak. Ben yanınızda çalışırım ama beni sosyal güvenlik destek primi ödeme koşuluyla çalıştırırsanız diyecek. Bu şekilde olacak. Kaçak çalışma diye bir şey olmayacak.
Bu bir. İki, bu çalışmalarından dolayı kendi emekli maaşından bir kesinti olur mu? Hayır, olmaz. Neden? Çünkü sosyal güvenlik destek primi ödeniyor zaten. Onun adına bir prim ödeniyor. İşveren ödüyor. Üç, bu iş akdi feshedildiğinde ona kıdem tazminatı ödenir mi? Hayır, ödenmez.
Prime bağlıysa bir problemimiz yok ama. Bir de
Tabii prime bağlıysa bir problem yok. Ama ben bunu SGK'ya bildirmeli miyim? Emekliyim, bir iş yerinde çalışıyorum. Hayır, siz bildirmiyorsunuz onu. Onu işveren bildiriyor. Siz bir iş yerine çalışmaya gidiyorsunuz. Orada emekli olduğunuzu söylüyorsunuz işverene. Ben emekliyim, iş yerinde çalışırım ama ancak benim adıma sosyal güvenlik destek primi öderseniz. Çünkü ödemezse ne olur? Kaçak çalışmaya girer. Hem işvereni zor duruma sokar, hem kendisini zor duruma sokar. Ya da bildirmezse ne olur? Normal sigortalı olur. Ve normal sigortalı olduğu için de SGK onun maaşını iptal eder. Bir sürü kargaşa ortaya çıkar.
İşler uzar ve problemler ortaya çıkar. Biz yasal olarak çalışalım, problemimiz olmasın.
Kesinlikle.
Umarım Ahmet Bey ve diğer izleyiciler problemlerini çözmüş, soruların cevabını almıştır. Herhangi bir şekilde bize ihtiyacınız olduğunda mail adreslerinden ya da telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın.